Nereye gidiyoruz aşkım?
Hastane.
Hastaneye. Sen hasta oldun.
Hı.
Bak bakalım bana. <laughs> Hiç hasta gibi durmuyorsun.
Anne ben de bakayım.
Bakamazsın çünkü ben seni çekiyorum. Neren ağrıyor peki?
Anne bak orada. Bak.
Hani bakalım. Sanırım çok uzakta. Bak, görebiliyor muyuz bakalım. Evet, orada bir şey var.
Arkada çok korkuyorum.
Peki. Neren ağrıyor? Dişin mi ağrıyor? Neren ağrıyor?
Buna.
Oran nere?
Aha.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Hastaneye gidiyoruz. Koşma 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 koşma. <laughs> Tut elimi.
Ben seni gördüm.
Tut elimden haydi.
Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de, kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret.
Aa, benim çizgime basıyorsun. İmdat. Basma. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Gölgemi yakalayamaz. Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun?
Neyse.
Kuru kayısı.
Guys.
Ha, sadece kayısı. Ama o kuru. Bu tarafa gel. Yolun kenarına gel. Araba geliyor. Yolun kenarına gel. Aferin. Hadi elini bana ver. Bir tane bana kart atmak ister misin? He? İster misin? Hadi at. İzin veriyorum, kar atabilirsin bana. <laughs> Hala boğazının derdindesin ama. Ya dur. Ah, bir araba daha geliyor.